Umurlu Pazarı'ndayız. Vatandaşlar Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istiyor? Gelin birlikte anket yapalım. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet Fatih Atay mı? Burak Pehlivan mı? Anıl Yetişkin mi? Hasan Dinçer mi?
Vallahi ben Burak Pehlivan'ı görmek istiyorum.
Ya bizimki belli. Biz iyiledeniz.
Mehmet Fatih Atay.
Evet.
Biz yapacağız abi, başka kim yapacak?
<laughs> Burak Pehlivan.
Evet.
Sizler?
Tamam, Burak Pehlivan.
Fatih Atay.
Ben Burak Pehlivan'ı görmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben aynı.
Burak Pehlivan.
Evet, Burak Pehlivan. Ha. Ben de aynı.
Amcacığım?
Burak Pehlivan.
Sizler?
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan. Sizler?
Kararsızım.
Kararsız. Siz?
Ben de kararsızım.
Kararsız.
Vallahi ben Burak Pehlivan'ı vereceğim. Ne o?
Pehlivan, Pehlivan.
Kim?
Murat Pehlivan.
Burak Pehlivan geldi be. Sizlerin?
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan. Sizlerin?
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan. Dur hemen o tarafa geleyim. Sizlerin tekrar.
Burak Pehlivan.
O büyük şehirde Efeler'de.
Ha, pardon. Valla Anıl Bey olur.
Anıl Yetişkin.
Evet. Bu diğeri neydi?
Burak Pehlivan.
O da olur. Evet, o da olabilir.
Kararsız.
Kararsızım.
Bu belediye başkanı. Bu. Bunu görmek isterim ben.
Kim o?
Kim var belediyenin üstünde? Belediyenin üstünde kim var kızım?
Mevcut başkan. Mevcut başkan mı?
Ha.
Mehmet Fatih Atay diyorsunuz. Doğru mudur?
Ben Büyükşehir diyorum. Ben ondan adımı anlıyorum.
Ha, ben Efeler'i soruyorum ama.
Ha, Efeler ben. Efeler vermeyeceğim oy.
Abi CHP ne tarafa ben o tarafa giderim. CHP ne tarafa giderse ben o tarafa giderim.
CHP.
Evet.
Anıl Yetişkin.
Evet.
Sizlerin?
O günün kalmış bir şey.
Tamamdır. Sizlerin?
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan. Sizlerin?
Benim için de.
Burak Pehlivan.
Evet.
Anıl.
Anıl Yetişkin.
İyi Partiliyim de düşünüyorum.
İyi Parti.
İyi Partili Büyükşehir'e Özlem. O %100.
Efeler'de Mehmet Fatih Atay mı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Avukat olan.
Anıl Yetişkin.
Evet. Anıl Yetişkin.
Anıl Yetişkin. Sizlerin?
Anıl Yetişkin.
Anıl Yetişkin. Sizlerin?
Anıl Yetişkin.
Anıl Yetişkin.
Ben CHP'den şaşmam ben.
CHP. Anıl Yetişkin diyorsun.
Ha.
Vallahi ben hiçbirini görmek istemiyorum.
Boş oy mu atacaksınız?
Boş aç.
Ya Özlem ablanı verin gülüm.
O büyükşehir.
Ha, Efeler mi diyorsunuz? Ha. Vallahi
Parti olarak söyleyebilirsiniz.
Burak Pehlivan'a bakalım efendim.
Burak Pehlivan.
Evet.
Sizlerin?
Evet.
Kim?
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan.
Anıl Yetişkin olsun.
Anıl Yetişkin.
Evet.
Ben Özlem Çerçioğlu Efeler için.
O büyükşehir. Efeler.
Fatih Bey olsun.
Mehmet Fatih Atay. Sizlerin?
Vallahi ben şu anda ben anladığım kadarıyla <laughs> Burak Pehlivan.
Özlem Hanım değil mi?
O büyükşehirde. Efeler ilçe olan.
Efeler.
Parti olarak da söyleyebilirsiniz.
Murat Pehlivan olabilir.
Burak Pehlivan. Evet. Neden peki?
Ya ben orasını karıştırmam. Ben sadece o.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Kuru. Murat Kuru.
Burak Pehlivan mı?
Pehlivan, evet.
Burak Pehlivan.
Evet.
Neden peki?
Bu adam bir şey yapmadı. Bize iş yapmadı. Bu adam iş yapmadı.
Amcacığım merhabalar. Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz? Mehmet.
Belli değil mi?
Kim?
Mehmet Ahmet'ten olacak iş mi bu?
Kim peki adayınız? Belli olan hangisi?
He?
Belli olan hangisi? Adayınız kim?
Belli değil mi? Başkanın vekili.
Şu anki mevcut başkan mı?
Ha, tabii.
Mehmet Fatih Atay diyorsunuz değil mi?
Yok canım, o oğlum o gitti, o gider. Gitti galiba.
<laughs> Burak Pehlivan var, Anıl Yetişkin var, Hasan.
Pehlivan oğlu mu canım? Pehlivan oğlu mu?
Kim olsun peki?
Oğlu mu? Savaş oğlu mu?
Kim olsun?
Çerçioğlu'nun adamı adam oğlu.
Anıl Yetişkin mi?
Avukat. Ha?
Anıl Yetişkin, CHP'li.
Tabii, tabii.
Sizler?
Ben Murat Elmas'ı görmek istiyorum.
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan'ı.
Neden peki?
Yeter artık. Herkes bir 4 sene bir değişsin. Yeter. Fazla da istişeyim yok.
Teşekkür ederim. Burak Elmas da geldi.
Anıl.
Anıl Yetişkin.
Evet.
Sizler?
Anıl Yetişkin.
Teşekkürler.
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan.
Özlem Hanım'a.
O büyük şehirde. Burada Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin, Hasan.
Burak'ı görerim.
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan'ı göreceğiz. Dürüst olduğundan, iyi olduğundan.
Vallahi biz özlemciyiz.
O büyük şehirde.
Ha öbür gibi onun yanındaki neydi? İsmini unutuyorum.
Anıl Yetişkin mi?
Evet, onu istiyoruz.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Anıl Yetişkin.
Anıl Yetişkin.
Büyükşehir'de Özlem Çerçioğlu.
Neden peki Anıl Yetişkin?
Memleketin halinden belli değil mi? Daha biz nasıl oy vereceğiz diğerlerine yani? Değişim şart.
Teşekkür ederiz.
Ben Özlem Çerçioğlu.
O büyük şehirde.
Fatih.
Mehmet Fatih Atay.
Evet.
Neden peki?
Al bakayım.
Memnunuz biz bakımından.
Anıl.
Anıl Yetişkin.
Evet.
Neden peki?
CHP olduğu için.
Hiçbirini düşünmüyorum.
Kararsız.
Hizmet yok.
Efeler Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Efeler'i tanımıyorum da ben Gari'yi vereceğim yani. Aydın Belediye Özlem'i vereceğim.
Bayana verdi amca, bayana verdi.
Bayanı vereceğim yani.
Efeler'de peki?
Efeler ben hiç görmedim adayları yani. Ben nasıl tanıyayım yani yine.
Ne yapacaksınız peki? Boş oy mu atacaksınız?
O zaman çekimsel kalacağım yani. Ben Gari'yi gördüm, onun tanısın. Ben daha şeysini.
Teşekkür ederim.
Çerçioğlu.
O büyük şehirde. Efeler'de Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin.
Burak Pehlivan.
Burak Pehlivan. Neden peki?
AK Partiliyiz.
Partiden dolayı diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Büyükşehir o.
Büyükşehir'de neden Özlem Çerçioğlu peki?
Hizmetlerimi beğeniyoruz.
Hiç kararım yok.
Kararsız.
Kararsız.
Amcacığım sizler?
Hiç şu an kararım yok.
Kararsız.
Kararsız.
Çerçioğlu.
O büyük şehirde.
Efeler'de.
Efeler'de Mehmet Fatih Atay, Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin.
Fatih Atay.
Neden peki?
Onu tercih ediyorum.
Anıl. Anıl Yetişkin. Neden peki?
Hizmet istiyoruz.
Murat Pehlivan.
Neden peki?
Fatih Atay hiçbir şey yapmadı yani. Umurlu olsun, köyler olsun hiç.
Umurlu anketimizin sonuna geldik.